Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Yasin suresi 49. ayetten itibaren devam ediyoruz. Ma yenzurune illa sayhaten vahideten te'huzuhum ve hum yakısımun. <clears throat> Onların beklediği sadece bir naradan başka bir şey değil. Onlar çekişirlerken birinci sur, yani İsrafil'in suru onları yakalar. فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا اِلَى اَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ. Vasiyet bile yapamazlar. Ailelerine bile dönemezler. Yüce Allah bu müthiş haykırışı sayha-i vahide diye açıklamaktadır. İsrafil Aleyhisselam'ın birinci sura üflemesiyle bu görünen mevcut düzen kısa bir zamanda bozulup alt üst olur ve bu esnada çok korkunç bir ses duyulur. Kıyamet olayının ne kadar ani meydana geleceğini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz andolsun ki iki adam alım satım için aralarında açtıkları elbiseyi henüz alıp satmadan ve katlayıp kaldırmadan kıyamet kopar. Ve elbette devesinden süt ağzı sağıp ayrılmışken onu içmeye fırsat bulamadan kıyamet kopar. Andolsun ki havuzunu sıvayıp duvarlarına su içme fırsatı bulmadan kıyamet kopar ve andolsun ki lokmasını ağzına doğru kaldırır da onu yemeye fırsat bulmadan kıyamet kopar. İki nefha arası 40-40'tır. Sonra Allah gökten bir su indirir de baklanın yeşerdiği gibi insanlar yeşerip oluşurlar. İnsanın her yanı çürür. Ancak kuyruk sokumundaki küçük bir yamsı kemik Yani uç bizden delinen kemik çürümez. İnsan ondan yaratılmıştır ve kıyamet gününde yine ondan oluşup meydana gelecektir. O halde İsrafil'in mahiyet ve keyfiyetini bilmediğimiz sura üflemesi mevcut sistemi bozar ve sonra yeni bir sistem ve düzen meydana gelir. Ve nüfiha fis-suri fe idâhum minel ecdâsi ilâ rabbihim yensilûn. İkinci sura üfürüldüğü zaman onlar kabirlerinden kalkmışlar, Rablarına akın ediyorlar. Galu ya veylena men ba'sena min merkadina hâzâ mâ ve'ader rahman ve sadakal mürselûn. Eyvah başımıza gelenlere! Bizi uykudan kim uyandırdı? Allah'ın, demek ki Allah'ın vaat ettiği şey bu imiş derler. Peygamberler doğru söylemiş derler. İn kânet illâ sayhatan vâhideten fe izâhum cemî'un ledeynâ muhzarûn. Üçüncü sur sadece bir naradan başkası değil. Bir de bakarsın onların hepsi toplanıp huzurumuza gelmişlerdir. Aradan 40 yıl ya da 40 gün veya 40 saat geçtikten sonra İsrafil ikinci defa sura üfürür. Yağan hayat suyuyla vücut bulan insanlara ruhları gelip girer ve topraktan kalkış başlar. Herkes Rabbinin buyruğuna boyun eğerek akın akın mahşer alanına koşar. Hadislerden de anladığımıza göre ikinci nefha daha çok ruhlara kendilerine ait olan bedenlere girmelerini bildiren bir emir anlamınadır. Tabii oluşan bedenler bütünüyle ahiret aleminin hayat şartlarına göre düzenlenmiştir. İnkarcı sapıklar o gün büyük bir şaşkınlık içinde eyvah bize, kim bizi uyuduğumuz yerden kaldırdı derler. Çünkü ikinci hayata kesinlikle inanmıyorlar ve inananlarla alay ediyorlardı. Melekler onların bu şaşkınca sorusuna şu cevabı verirler. Bu Rahman olan Allah'ın vaat ettiği ve peygamberlerin doğru söylediği gündür. Sadece bir haykırış.
Bir de bakarsın hepsi huzurumuzda hazır bekliyorlar. Cenab-ı Hakk'ın belirlediği alanda hesaba çekilmek üzere üçüncü sur sesleniş insanları o huzurda hazır duruma getirir. İkinci sur ile bu sesleniş arasında ne kadar süre geçeceği açıklanmamıştır. Ancak birinci sur ile ikinci sur arası Resulullah'ın ifadesiyle 40, yani ya 40 yıl ya 40 gün ya da 40 saat olduğuna bakılırsa ikinci sur ile üçüncü sur arasında fazla bir sürenin olmayacağı kolaylıkla anlaşılır. Görüldüğü gibi Yüce Allah'ın her işi planlı, programlı ve düzenlidir. Kıyamet olayı canlıların ölmesi, kabirlerinden dirilip kaldırılması ve mahşer alanına sevk edilmesi safhası hep bir plan dahilindeki yürütülecek ve düzenli bir hesaba çekilme gerçekleşecektir. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ اِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. O gün kimseye hiçbir zulüm yapılmaz. Ancak siz dünyada yaptığınız amellerle cezalanacaksınız. İnne ashabel cennetil yevme fî şugulin fâkihûn. O gün cennetlikler pek güzel eğlence içinde zevk etmektedirler. Onlar ve eşleri gölgeliklerde koltuklara yaslanmışlardır. Ya onlar o gün gölgeliklerde koltuklar üzerine yaslanmışlardır. Onlar için orada her türlü meyve ve her istedikleri ne isterlerse vardır. Selamün kavlen min Rabbir Rahim. Esirgeyen Rabbinden bir de selam vardır. Vemtazül yevme eyyuhel mücrimun. O gün Cenab-ı Hak, ayrılın bugün ey mücrimler, ey kafirler, ey asiler der. Elem ahed ileyküm ya beni Adem'e ella ta'bud şeytan innehu leküm aduvvun mübin. Ey Adem oğulları, ben size şeytana tapmayın demedim mi? Çünkü o sizin açık bir düşmanınızdır.
Ve ene'buduni, bana ibadet edin. Hâzâ sıratun müstakim. İşte bu doğru yoldur dedim. Ve lekad edalle minkum cibillen kesiren efelem tekûnû tâkilûn. Yemin olsun şeytan sizden çok kişileri saptırdı. Fakat aklınızı kullanmadınız. Sadakallahül azim.